Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar değerli izleyenler. Bugün sizlere aslında pastırma dediğimde, mantı dediğimde aklınıza gelecek olan ilk yerdeyiz diyebiliriz ve Kayseri'deyiz. Bugün sizlere biraz dayanıklı tüketim mallarından, bunların nakliye süreçlerinden biraz sizlere bahsediyor olacağız. Yanımızda işletme sahibimiz İbrahim Bey var. Öncelikle kendisini tanımak istiyorum. Hoş geldiniz programımıza İbrahim Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz. İsmim İbrahim, soyadım Aydoğdu. İşletme sahibiyiz. Spot üzerine ve imalat üzerine toptan ve perakende satışlarımıza devam etmekteyiz. 81 ilin 17 ülke çalışmaktayız. Dışarı gönderdiğimiz ürünlere nakliye sağlanmaktadır.
Ne kadar süredir peki bu işi yapıyoruz?
Bu süreçte 3 senedir böyle toptan dışarıya çalışıyoruz. Ama imalat olarak geçmişten aile ve babadan gelen tecrübelerle devam etmekteyiz.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Peki sizlere gelen ürünler, yani sizlerin aldığı daha sonradan tekrardan satışa sürülecek olan ürünlerde herhangi bir arıza olduğunda nasıl bir süreç işliyor?
Sıfır ürünlerimizde garantili ürünlerimiz devam etmektedir. İkinci el grubunda da belirli bir süreç içerisinde bizden çıkan ürünlerin bizim hatamız olduğu sürece bunu telafi edebilme şeyimiz vardır, şansımız.
Teşekkür ediyoruz. Peki bizlerin ben şunu da merak ediyorum. Tam olarak burada ne gibi şeyler alabiliyorlar sizlerden? Çeşitlerimiz neler?
Komple genel ev eşyası, bütün modüler grupları, mobilya grupları, beyaz eşya grupları, herhangi bir iste yani her türlü her eşyamız bulunmaktadır elimizde.
Teşekkür ediyoruz. Hem davetsiz misafir ailesi olarak bizleri ağırladığınız için hem de değerli cevaplarınız için. Bugünkü durağımızın sonuna geliyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum.